Bir açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle bilmem neyden dolayı diskalifiye edilmiştir gibi bir açıklama yapmışlar. Arkada buna bir sürü kişi şahit oldu. Programdan kendim ayrılmak istedim ve gelmiyorum deyip taksi çağırıp kendim çıktım ve terk ettim orayı. Ve bunun ispatları olan bir sürü kişiyle de mesajım var. Belirli bir prim kasmak için Kısmetse Olur tayfası böyle bir açıklama yapabildiyse helal olsun. Ben de hiç sormuyorum mesela, hani kendisi bıraktı gibisinden bir açıklama yapılıp kapanmıştır konu gibi düşündüm ama gerçekten çok başarılısınız. Ama keşke ekiptekilere ve belirli kişilere de söyleseydiniz de bana niye böyle fevri bir hareket yaptın ve bıraktın gittin gibi mesajlar atmasalardı. Teşekkürler. Bazı